Canavar hareketlerde Ocak ayının finali de geldi çattı. İşte karşınızda son haftanın canavar hareketleri ve ayın ödül kazananları.
Yepyeni bir Canavar Hareketler programına hoş geldiniz ve bakalım bu ayın son haftasında neler gerçekleşmiş.
Evet, ilk golümüz var. Golle açılış yapıyoruz bu haftaya ve gördüğünüz gibi Real Madrid Fenerbahçe maçındayız. Alper Potuk'la arkadaşımız uzak mesafeden köşeyi bulan çok güzel bir vuruş yapmış. Zorluk derecesi de yüksek, oradan vurması kolay değil ama o bunu başarmış. Arkasından Counter Strike Global Offensive'deyiz. Bu hafta bayağı Counter haftası diyebiliriz.
Aslında baktığın zaman gerçekçilik açısından bunun zorluk derecesi çok çok daha fazla yüksek.
Haliyle kendi kategorileri içerisinde değerlendirirsek iş değişiyor tabii de.
<laughs>
Burada da yine bir e, Counter Strike Global Offensive maçında arkadaşımız iki tarafı da kontrol etmeye çalışıyor. Yani rakip nereden gelirse oradan vurayım dercesine. üç kişi var rakipte, birini orada gördü. Bomba kurmak üzereyken indirdi. Bir ikincisi tepeden atlıyordu, çat. Hemen hızlı bir şekilde indirdi. Bir üçüncüsü daha onu da temizledi. Affetmedi. Hızlı refleksleriyle elli takımına kazandırdı. Sonrasında tekrar FIFA'dayız. Aslında FIFA ve Counter haftası desek daha doğru olur. Öncesinde burada bir pozisyon kurmaya çalışıyorlar. Ancak baktı ki yakınlaşınca olmuyor. O da diyor ki madem yakınlaşamıyoruz uzaktan vurayım.
Topu yaklaştıralım yeter diyor.
Aynen, topu <laughs> yaklaştırmak yetiyor. O da yine uzaklardan aşırtma bir vuruşla köşeye çok güzel vuruyor. Kadınlar maçı zaten, dostluk maçı İsveç ve Amerika arasında ve güzel de bir golle bu maçı taçlandırıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Daha henüz maçın da başıymış.
Kamera niye sallanıyor ya?
Öyle oluyor genelde normal maçlarda.
Çıldırıyor mu? Sey- seyirciler mi çıldırıyor?
Heyecandan kameraman da kameraman da heyecanlı tabii. Tekrar Counter'dayız ve bu sefer Black Red isimli arkadaşımızı izliyoruz. Orada birkaç tane rakip var ancak biraz baş ağrıtacaklar belli ki. İlkini aldı çok güzel bir şekilde kafadan. Bir ikincisini daha indirdi hızlı bir şekilde ve ilerlemeleri de lazım tabii ki, çünkü rakip mekanı savunuyor ancak onların bir şekilde içeriye girmesi lazım.
Zaten otuz saniyeleri kalmış.
Aynen, çok az süre var. Gerçi şu saatten sonra artık bomba kurmak da çözüm değil.
Yağmur bulutları gelmiş yine.
Aynen.
<laughs>
Bir kişiyi aşağıdan tabancasıyla indirdi. Diğerine baktı, onu da temizledi. Son bir kişi var. Bombayı da bu arada kurdular. Süre bitmeden. Onu da gördü. Onu da rahat bir şekilde aldı ve teröristler kazandı. Arkasından müthiş formalı.
Bir gol daha mı? O ne lan? <laughs>
Müthiş fo- formalar var bugün. Ee, bir Eleme usulü turnuva maçındayız. Korner kullanıldı.
Maçtan sonra kutlamaya gidecekler galiba.
Go- Aynen belli ki yani daha hemen hazırlanmışlar. Hani beden gü- dersi olduğu günlerde okul üniformasının içine eşofman giyersin ya, onun gibi böyle uğraşmamak için bir daha bir daha.
Ama bunlar gol yemiş.
Aynen bunlar kutlayamayacaklar.
Kutlayamayacaklar.
Sonrasında For Honor'da sen de aşinasın kapalı betasından.
Evet, şu an yapay zekalı minyonları bir güzel çatır çatır yiyor çekirdek gibi ama abisi geldi.
Ancak
Sahibi geldi, kaçıyor. İki kişi birden giriyorlar.
iki kişi geldiler.
Bir bloklama görüyorum.
Hatta
Orada son anda şey çakıyor.
üçüncü bir kişi daha geldi. Öze-, katapult özelliğini kullanarak üçünü birden yere serdi.
Sonra da emote çakmış.
Ben orada öldü sandım ilk de öyle bir animasyona girdik yani. Oh be başardım dercesinde bir yere eğildi. Yani imdadına yetişen özelliği sayesinde burada bam.
Neydi? Revenge mod diyeceğim değil de başka bir şeydi.
Revenge mode.
Revenge mod muydu?
Evet, intikamını almak için o özelliğini kullanarak sonrasında böyle bir değişik bir seviniş yaptı. Arkasından Battlefield'dayız. Bu hafta Rainbow yok. İlginç, Battlefield'dan tek görüntü var. Değişik bir haftadayız gerçekten. Burada da uzaktan isabetli atışlar izleyeceğiz. Şu bir, şu iki, şu üç, bu da dört.
Temiz mis gibi.
Çok temiz. Hani adeta bir hitman edasıyla.
<laughs>
Tiu, tiu. Hani rakip anlamadan böyle aşı yapar gibi çatır çatır almış rakiplerini.
Gerçekte böyle adam öldüren olmuş mudur acaba savaşlarda?
İlginç ya, olabilir belki.
Ulan keşke kaydetseydim falan diyormuş savaşta.
<laughs> Kayıt mı var o dönem? O da ilginç olurdu. Burada da Desert Eagle'ı çok iyi kullanan bir arkadaşımızı izledik. üç tane kafadan temiz vuruş yaptı. Arkasından bombasını da kuracak. Takım arkadaşı da yanında etrafı kontrol ediyorlar. Ne olur ne olmaz diye. Silahını çıkarttı. A W P'sini. Hop, birini daha gördü.
<laughs> Oradan röntgenliyordu oradan ya.
Gördüğü gibi gitti zaten. Son bir kişi kaldı. Oradan geliyor, takım arkadaşına ateş ediyor. O da hemen hazırlıklı bir şekilde gidiyor ve onu da öldürerek takımına roundu kazandırıyor. Haftanın bir numarası da yine Counter'dayız. Bu hafta dediğim gibi Counter'dan bolca görüntü vardı.
Ama bu Counter Strike on dokuz inçlik bir monitörden galiba.
Evet, veya on yedi, on beş bilemiyoruz. Burada yine A W P'li bir oyuncumuz var. Bu mekanda hem önden hem arkadan rakiplerin gelme ihtimali var. O da tek başına kalmış durumda. beşe tek ve bir rakip gitti, kaldı dörde tek. Etrafı kolaçan ediyor. İki tarafa da bakması lazım ki ne olur ne olmaz her an arkadan da gelebilirler. Halbuki biraz ses kassa belki de kasıyordur, bilemiyoruz. Ee, şu an
Tüm takım arkadaşlar da onu izliyor, böyle bir stres.
evet. Aa, olmaz artık bu el gitti belki diye düşünüyor da olabilirler. Bir kişi içeri flash attı ama zamanlamayı tutturamadı. Arkası dönük girmek istedi flash'a. Arkası dönükken sırtından vuruldu. Rakip bir tane smoke attı. Hani buradan gelirsem gibisinden. O da tam tersine fake atarlarsa diye arkaya gitmeyi düşündü. Bir de arkaya bakayım diye. Orada da bir kişi geliyormuş zaten.
Şöyle bir kolaçan etti, gördü. Temiz indirdi. Gerçi rakip de onu bayağı bir hasar verdi.
Çok, çok temiz olmadı o yüzden.
Aynen, yarı temiz. İkiye tek, hala dezavantajlı. Burada bayağı bir şansı var esasen. Rakip kolonun diğer tarafından geçti gitti ama sonrasında hızlı bir refleksle onu da indirdi. Son bir rakip var. Affetmedi ve haftanın da son haftanın birincisi oldu. Kendisini tebrik edelim. Dilersen buradan da ayın ilk üçüne geçelim.
Tamam, üçüncü görüntümüz bu muydu?
Üçüncü görüntüde de ayın üçüncü numarasında Baba M R B var. Ben merhaba diye telaffuz ediyorum ama artık neyse öyle diyelim. Kendisinin yine Counter Strike'da bir on dokuz inç görüntü daha <laughs> diyebiliriz buna. Güzel atışları vardı. D E iki olarak izliyorsunuz kendisini şu an burada. Önce bir oraya flash'ı gönderdi. Arkayı kontrol etti. Hatta ezberlemişçesine rakibi oradan çatır çatır indirdi. Ne olur ne olmaz diye bir sıkıyor. Belki hani denk getiririm daha da güzel bir görüntü olur diye. Tutmadı, sağlık olsun. Tekrar iniyoruz. Bu sefer orada bir rakip gördük. Bu arada takım arkadaşlarımızdan da bir tek Akçalı kaldı garibim. Arkaya bir flash. Sonrasında kontrole devam. Burası da çok sıkışık bir yer hakikaten. Nereden ne zaman ne geleceğini bilemiyorsun. Bir rakip daha spray shot'la öldürdü ki spray shot atmak kolay değil, bayağı alışmak lazım. Arkasından zorlu bir spray shot daha. Bu da çok başarılı ve kafadan aldı. İkiye tek kaldılar. Artık diyor yavaş yavaş ben buradan çıkayım. Şöyle flash'ını attı, döndü. Bu sefer bunu başarılı yapan bir arkadaşımızı izledik. Uzak mesafeden yine bir headshot attı. İkiye tekler. Rakipte dürbünlü var. Ama arkadaşımız için sanıyorum ki hiç sorun olmayacak bir durum. Bu arada F P S de bayağı iyi yerlerde. yirmi dokuz otuz, yirmi dokuz otuz. Ama hiç sorun değil. Bu arada on üçe dört kendi on üçe beş yapmışlar. Tebrik edelim kendisini. Ayın iki numarasında Rainbow Six Siege'den bir görüntümüz var. Deagle Türk. Orada sislerin içinden hakikaten görmesi zor bir noktadan rakibini indirdi. Arkasından bir tanesini daha çok güzel indirdi. Burada çok zor bir durumda kalmıştı. Önünde kalkanlı, arkadan iki kişi geliyordu. Önce döndü, o iki kişiyi vurdu soğukkanlı bir şekilde. Kalkanla tam kalkanı indirdiği zaman onu da indirdi. Bu zorlu durumu, dezavantajlı durumu avantaja çevirerek aynı zamanda haftanın da hem haftaların hem de ayın toplamda Ocak ayında ikincisi olmuştu. Tebrik edelim Deagle Türk'ü. Buradan, e, istersen ayın bir numarasına doğru geçelim. Ayın bir numarasında El Turco vardı. Rakiplerini itinayla, komutlarla, sesleriyle birlikte şaşırtarak bu noktaya çekmişti ki onları bir tanesini en azından öldürdükten sonra süre başlıyordu ve süre başlar başlamaz da bir araya topladığı rakiplerini müthiş bir şekilde Biz anlatana kadar zaten bitirdi işi beş saniyede, gördüğün gibi en yakın dünya sıralamasındaki derece yirmi sekiz saniyeyken kendisi beş saniye gibi akıl almaz bir sürede dünya rekoru kırarak bu challenge'ı tamamlamıştı. Şöyle tekrar izleyelim istersen. Zaten hakim olan oyuncular onun ne yaptığını anlayabiliyor. Fazla söze de gerek yok. Dediğimiz gibi bu hareket ile aynen her zamanki Batman, her zamanki El Turco.
Her zamanki Batman olayları ya.
Tebrik ediyoruz ayın birincisi olduğu için. Bizden ödül kazanan ilk üç arkadaş da böyleydi. Dilersen yabancı hareketlere geçelim.
<clears throat> Neler olmuş?
For Honor'dayız. Ne olmuş olabilir?
Aşağı adam düşmüştür ya, ne olacak? Dizi Sparta deyip atmıştır aşağı. <laughs>
Geriye doğru takla mı atmak istedi, kaçmak mı istedi ama.
Yapay zekaymış yalnız ya. O yukarıdan akmaya devam ediyor.
Evet. <laughs> Aynen.
Aşağıya düşen yukarıdan şey var, portal var.
Evet. Zaten bak altında hemen portal beyaz beyaz görüyorsun. O belli bir mesafenin altına gelince üstten tekrar geliyor.
Kıçı boşluğa gelmiş o yüzden. Yoksa
Yani bu tarz görüntüler birkaç tane daha vardı internet üzerinde. Hani For Honor çıktığında da böyle mi olur onu bilemiyorum ama hani sen yaşadın mı hiç bu tarz bir şeyler, sana sormak lazım.
Yo, daha düzeltirler ya onları.
Ya illa ki ama böyle komik görüntüler görmeye devam edebiliriz. Arkasından düştük. Evet, burada da düşerken pozunu esirgemeyen bir <laughs> askeri görüyoruz. Hani hızlı yaşa genç ölcesi diye yakışıklı olsun dercesine bir durum. Adeta kapak pozu vermiş bir dergiye.
Titanic'te Leonardo, Leonardo vardı ya, çizimi yapıyordu.
Hı hı.
Beni diğer Fransız sevgili kız arkadaşların gibi çiz diye soyunuyordu şeyde o da. Bu şekilde yatıyordu o da. Ona benzemiş. Öyle bir konsept var hatta. Beni diğer Fran- Fransız kızlar gibi çiz Leonardo diye bir konsept var.
Evet. <laughs> Arkasından yine Battlefield'dayız. Bu sefer talihsiz mi desek, talihi dönen bir oyuncu mu desek?
Şarjım bitti.
Evet. Ama rakip de vuramadı yani, helal olsun.
Rakip zaten ne yapmaya çalışıyordu onu da anlamadım ben. Kafasını gömüyordu.
Ya ilginç bir durum. Hani rakibin o kadar vuramaması sonrasında hemen anında mı kablo buldu? Hazırda mı bekletiyordun? Ne yaptın? Diğer kontrolcüye mi geçtin? Döner dönmez hani eli herhalde tetikte basılı tutmuş ki hemen geldi. Helal olsun. Yani böyle bir durumdan orayı çevirmek zor bir iş.
Bir de kontrolcüyle de oynamak neymiş ya?
Yani tekrar For Honor'dayız.
Aynı görüntü.
Yok, bu sefer biraz daha farklı.
İki kişi bir kişiye bir güzel giriyorlar. Ha, adam atladı, bir şey olmadı.
Bak ölmedi. Bunlar da diyor ki hani biz de peşinden gidelim o zaman. İkisi birden ölüyor. <laughs>
İşte ya orada tekniğini bileceksin.
Yani
Adam çimlere atladı. <laughs>
adam atlarken birisine mi ateş şey yaptı, kalkan salladı, ne oldu? O kadar a- aynen o kadar az canla düştü, ölmedi.
Birine vuruyor zaten. Vurduğun zaman muhtemelen
Bizim daha fazla canımız var, biz hiç ölmeyiz diye atladılar. İkisi birden mefta.
tam düşerken başkasına vurduğu zaman muhtemelen animasyonlar birbirlerine geçip kurtuldu.
Evet. Yani ortaya da böyle bir görüntü çıktı, oldukça komik ya. Ve bir şanslı Battlefield oyuncusu.
Ne yaptı?
Göremedim mi? Mermiler yanından geçiyor.
Ha ben nişan aldığı yere bakıyorum ya.
<laughs> Yok yok. Hani santimlerle hem önünden hem arkasından iki mermi geçmiş, arada kalmış.
Hmm. Ta uzaktan şeyin attığı mermi de değil ki onlar. Onlar şey ya.
Yani
Bu büyük bomba gibi bir şey.
arkasından müthiş bir tenis mücadelesi. <laughs> Ya bunu ilk izlediğimde deli kahkaha attım ya. Bu iki oyuncu bayağı belli ki hani oyunu yemiş yutmuş cinsten ve birbirlerine adeta geçit vermiyorlar. Çatır çatır oynuyorlar maşallah.
Arkadakinin stresi de. Lan ne zaman gel ne zaman gelecek?
<laughs> Hani nereye gidecek acaba top diye.
<laughs>
Bu ikisi herhalde Japon, Çinli falan ya.
Bunun gerçekleri de var ya.
Aynen ya, bak arkaya aradan gitse de diğer arkadaşı toparlıyor hemen. Bak yine vurdu, en sonunda sayıyı aldılar hani. Çok acayip ya. Ben böyle bir şeyi arkadan izleyen kişi olsam herhalde bırakırdım, onları izlerdim. Evet, arkasından ve aynı zamanda Ocak ayında son görüntüsü olarak şöyle bir müthiş hareketimiz var. Nasıl?
Bir Halo klasiği olarak.
Aynen.
Halo'nun en güzel yanlarından biriydi.
Önce
Fiziği kullanarak da böyle.
rakip onu vuruyor. Sonrasında oraya düşen silahını geri alıyor. Rakip de tam o sırada çıkmışken geçerken vurdum dercesine şöyle bir yanlamasına vuruyor.
Bu da milyonda bir yapacağım bir hareket yani.
Yani o da bu arkadaşımıza denk gelmiş. Artık torunlarına kadar anlatır herhalde. Veya bu görüntüyü gösterir bizim yirmi, yüz yirmi dördüncü bölümü açıp. Böyle böyle bir şey yapmıştım.
O adam da şey onur duymuştur ya.
Yani helal olsun.
Ölen, ölen adam. <laughs>
Beni vurmuştu dercesine. Bu da dediğim gibi Ocak ayının son görüntüsüydü.
Evet, bir ayı daha sonlandırdık. Bizlere görüntülerinizi göndermeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Evet, ödül kazanan hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder et bölüm sonu canavar nokta com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.